Merhabalar, bugün sizlere D vitamini nedir? D vitamini hangi besinlerde bulunur? D vitamini eksikliğinin belirtileri ve sonuçları nelerdir? Ve son olarak da D vitamini eksikliğinden korunmak için doğru bir güneşlenme nasıl olur? Bunları anlatacağım. Bu videoyu özellikle kadınların, ileri yaştaki bireylerin, kronik hastalığı olanların ve güneşe yeteri kadar maruz kalamayanların izlemesini öneriyorum. Dünyada D vitamini eksikliği ciddi bir halk sağlığı sorunudur. Ülkemizde de D vitamini eksikliği yaygın olarak görülmektedir. D vitamini insan sağlığı için çok önemli bir vitamindir ve eksikliği ciddi sağlık sorunlarına sebep olmaktadır. Bu nedenle önlenebilir ve tedavi edilebilir olan D vitamini eksikliğinin saptanması büyük önem taşımaktadır. Peki D vitamini nedir? D vitamini insan sağlığı için çok önemli bir vitamindir. D vitamini güneşe maruziyet sırasında ultraviyole ışınların etkisiyle ciltte sentezlenir. Az bir kısmı da balık yağı, uskumru, somon, ton balığı, süt ve süt ürünleri, karaciğer, maydanoz ve yulaf gibi besinlerde bulunur. D vitamini ne işe yarar? En önemli etkisi kalsiyum ve fosfor metabolizmasıdır. Kemik yapımını sağlar ve kemik dışındaki organlar için sonuçlar net olarak bilinmemekle birlikte D vitamini eksikliği bozulmuş bağışıklık sistemiyle, şeker hastalığıyla, bazı kanser türleriyle, obezite, kas zayıflığı, otizm, hipertansiyon, şizofreni, kısırlık, ağrı, depresyon, kalp hastalıkları, böbrek hastalıkları ve bazı dermatolojik hastalıklarla da ilişkilendirilmektedir. Aynı zamanda D vitamini alımının uzun yaşamla da ilişkilendirildiği bilinmektedir. D vitamini eksikliğinin belirtileri yorgunluk, genel vücut ağrısı, saç dökülmesi, kemik ve kas ağrısı, daha sık hasta olma, değişken ve depresif ruh hali, gözaltı morlukları, bilişsel bozukluklar ve kilo vermede güçlük çekmedir. D vitamini eksikliğinin sonuçları nelerdir? D vitamini eksikliği, kanda kalsiyum düzeyinin düşüklüğü, kanda fosfor düzeyinin düşüklüğü, çocuklarda kemiklerin yumuşaması ve eğrilmesi yani raşitizm hastalığıyla, erişkinlerde kemiklerin yumuşaması ve kas güçsüzlüğüyle, osteomalaziyle ve kemik kütlesinin azalmasıyla ve kemik kırılganlığının artışıyla yani osteoporozla sonuçlanabilmektedir. Bazı bilimsel çalışmalarda D vitamini eksikliğinin bağışıklık, kas gücü, kanser ve kalp damar sistemi ile ilgili hastalıklarla ilişkili olduğu gösterilmektedir. D vitamini eksikliği açısından riskli grupları şöyle sıralayabiliriz. Yaşlılar, güneşe yeteri kadar maruz kalamayanlar, koyu cilt rengine sahip olanlar, obezite sorunu olanlar, osteoporoz, osteomalazi gibi hastalığı olanlar, kronik böbrek yetmezliği, kronik karaciğer hastalığı gibi kronik hastalığı olanlar.
D vitamini eksikliği önleme ve tedavi yaklaşımı nasıldır? Güneş ışığı D vitamini için temel kaynaktır ve yeterince faydalanırsa ek bir D vitamini almaya gerek yoktur. Normal koşullar altında insan vücudunda bulunan D vitamininin %90-95'i güneş ışınlarının etkisiyle deride sentez edilir. Bununla birlikte güneş ışınlarıyla ciltte D vitamini sentezinde mevsimsel ve coğrafi farklılıklar olduğunu da unutmamak gerekir. Bunun yanı sıra artmış deri pigmentasyonu, ileri yaş ve topikal güneş kremi kullanılması gibi birçok faktör derideki bu üretimi azaltmaktadır. 30 faktörlü güneş koruma kremlerinin ciltte D vitamini üretimini büyük oranda azalttığı bilinmektedir. Anne sütü ve inek sütünün az miktarda D vitamini içermesi nedeniyle dünya genelinde bebeklik döneminden başlayarak D vitamini destek programları uygulanmaktadır. Türkiye'de 2005 yılından bu yana Sağlık Bakanlığı tarafından D vitamini yetersizliğinin önlenmesi ve kemik sağlığının geliştirilmesi programı kapsamında 0-12 aylık bebeklere günde 3 damla ücretsiz D vitamini takviyesi yapılmaktadır. D vitamini eksikliği gebelikte daha sık görüldüğü için Sağlık Bakanlığı gebelere D vitamini destek programı uygulanmaktadır. Gebeliğin 12. haftasından itibaren günde 9 damla tek doz D vitamini başlanması, gebelik süresince devam edilmesi ve doğum sonrası en az 6 ay kullanılması önerilmektedir. Cildimize D vitamini sentezi için güneş ışınlarından doğru bir şekilde faydalanmak önemlidir. Bu yüzden güneşlenirken bazı maddelere dikkat etmemiz gerekir. Güneşlenmek için doğru zaman önemlidir. Ülkemizde Mayıs-Kasım ayları D vitamini sentezi için uygundur. Güneşlenmek için sabah 10-10.30, öğleden sonra ise 4-5 saatler arası tercih edilmelidir. Güneşlenmek için 15 dakika yeterlidir. Güneşten tam anlamıyla faydalanabilmek için el bileklerinin açık olması ve güneşi tam olarak görmesi gerekmektedir. Doğru bir güneşlenme açık havada olur. Evde cam arkasından veya perde arkasından bir güneşlenme doğru değildir. Güneşlendikten 24 saat sonrasına kadar vücut yıkanmamalıdır. Eğer illa duş alınacaksa da sabun kullanılmamalıdır. D vitamini ile ilgili size anlatacaklarım bu kadardı. Bu konuyla ilgili sorularınız olursa aşağıya bırakacağım mail adresine mail atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.